Selamlar YouTube. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Kick'teki yayınlarımıza geri döndük. Hepinizi Kick'e bekliyorum bu hafta. Sizin bunu izlediğiniz akşam yayındayız. Çarşamba yayındayız. Cuma günü yayındayız. Cumartesi yayındayız. Akşamları mutlaka saat 9'da Kick'e uğramayı unutmayın. Ama tabii ki size özel içerikler de gelecek. YouTube canlı yayınları da gelecek. Bunun sözünü verelim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün NBA'deki takımların hepsinin kadrosundaki bir oyuncuyu prime haline getiriyorum. Örnek veriyorum. Denver Nuggets'a gidiyorum ve Russell Westbrook'u prime Russell Westbrook yapıyorum. Bakalım bundan en çok hangi takım fayda sağlamış, en çok da hangi takımın işine yaramamış. Bu videoda simülasyon yapacağız. Bu videoda gameplay olarak izleyeceğiz ama oynamayacağız. Yani maçları atlayacağız, bakacağız. Prime Russell Westbrook nasıl duruyor atıyorum. Prime Ben Simmons nasıl duruyor, bunlara bakacağız ama oynamayacağız. Tamamen bir deney yapıyoruz. Bir sihirli değneğimiz olsaydı ve birini prime haline getirebilseydik şampiyon değişir miydi? Philadelphia 76ers'ı düşündüm. Şimdi bak, burada Kyle Lowry'yi de prime haline getirebilirdim. Ama ben ne yaptım? Gittim Paul George'u daha iyi hale getirdim. Paul George 93 overall. Joel Embiid'le birlikte büyük ikili oldular. Burada sakatlık da kapalı. Tyrese Maxey var. Büyük üçlüyü oluşturdular. Buradan bir şey çıkarabiliriz. Yani Kyle Lowry'yi yapmak istemedim çünkü Tyrese Maxey zaten point guard. Point guardları var. Üst üste binerler diye korktum açıkçası. Milwaukee Bucks'ta Prime Brook Lopez'i getirdim. 28 yaşında New Jersey Brooklyn Nets'te oynayan Brook Lopez bu. 87 overall'da bunlar da bir büyük üçlü oluşturdu böylelikle. Giannis, Damian Lillard ve Brook Lopez. Brook Lopez şu an kaç yaşında? 36 mı? 38 mi? Yani bayağı gençleştirdik Brook Lopez'i ve 87 overall ile birlikte orada duruyor. Chicago Bulls. Chicago Bulls buradan hiçbir şey sağlayamadı. Nikola Vucevic sadece biraz gençleşti ve 86 overall'a çıktı ki oyunda zaten 85 overall'dı. Ama buradan başka prime dönemini alabileceğim oyuncu da yoktu. Yani genel olarak genç bir takım zaten. Ya prime'larına daha ulaşmamışlar ya da prime'larındalar şu an. O yüzden Nikola Vucevic'i sadece geliştirebildik. Cleveland Cavaliers'a geldiğimizde Tristan Thompson 24 yaşına dönüyor. Bak sol tarafta fotoğrafa bak, gençliğe bak. 70 overall'dı, 79 overall yaptık Tristan Thompson'ı. İyi bir yedek uzun oldu aslında Cleveland Cavaliers için. Cleveland zaten dolu bir kadro. Bir de yedek uzunu böyle halletmeleri bence onlar için iyi oldu. Boston Celtics'e geliyoruz. Burada da Al Horford gencecik. 25 yaşında bir Al Horford ve 85 overall. Yani yeterince iyi oyuncuları yokmuş gibi. Bir de Al Horford 85 oldu. All-Star dönemine geri çevirdik Al Horford'ı. Boston Celtics şampiyonluk adaylarımızdan biri. Los Angeles Clippers en büyük gelişmeyi yaşayan takımlardan biri. James Harden Prime James Harden oldu. Prime James Harden zaten yapabildiklerini biliyoruz. Yanında Kawhi Leonard var. Yani Houston Rockets James Harden'ı ile Kawhi Leonard'ı yan yana koyunca bakalım ne çıkacak buradan. Bu takım gerçekte de iyi oynuyor. Yani enteresan bir batı finali falan yaparsa şaşırmayın. Memphis yine kimseyi arttıramadığımız takımlardan biri oldu. Sadece Marcus Smart'ı yılın savunmacısı olduğu dönemlere geri çevirdik. 84 overall'a çıktı zaten, 81 miydi? Yanlış hatırlamıyorsam 81'de. Çok büyük bir gelişme olmadı Memphis için. Atlanta'da da aynı şekilde Larry Nance'i 80 overall'a çıkardık. Larry Nance 24 yaşına geri döndü. Bu da Cleveland 2018 Larry Nance'ti. Atlanta Hawks'ta çok büyük fayda sağlayamadı bu durumdan. Ama Miami Heat. Miami Heat fazla fayda sağlayan takımlardan biri. Tyler Herro, Bam Adebayo 87 overall, Jimmy Butler 86 ama Kevin Love. Kevin Love birden 91 overall oldu. Tak, takımın en iyisi. Minnesota günlerine geri döndü ki o dönem 20 sayı 20 reboundlar havada uçuşuyordu Kevin Love için. Üçlük atar, elit bir reboundçu. Bam Adebayo'nun yanında bakalım Miami'de bir sürprizi başarabilecekler mi? Charlotte Hornets. Burada ne yaptık? Taj Gibson'ı 25 yaşına döndürdük. 2010-2011 Chicago Bulls'tan gittim. Bu Taj Gibson'ı aldım. 78 overall Taj Gibson. Charlotte Hornets'e yardımcı olmaya çalışacak ama çok da bir yardıma dokunacağını hiç sanmıyorum. Utah Jazz'a gelelim. Utah Jazz'da ne yaptık? Patty Mills. Utah Jazz'da da Patty Mills'ı 13-14 sezonu San Antonio Spurs günlerine geri döndürdük. İyi bir rol oyuncusu ama Utah Jazz'dan hiçbir yol olmaz. Sacramento Kings, DeMar DeRozan'ın overall'ını arttırdık. Toronto günlerine çevirdik DeMar DeRozan'ı. 89 overall. 2 numara oldu artık DeMar DeRozan. Hatta bir iyilik daha yapalım ve DeMar DeRozan'ı 3 numaraya atalım. Hayırlı olsun. Sacramento Kings'in en iyi ikinci oyuncusu. New York Knicks'in bak burada gerçekten herkes prime'ında abi. Burada arttırabilecek kimse yoktu. Sıfır oyuncu vardı. Yani Karl Anthony Towns prime'ında, Jalen Brunson prime'ında, Mikal Bridges prime'ında, OG Anunoby prime'ında, Josh Hart prime'ında, Miles McBride daha prime'ını görmedi. Precious Achiuwa en iyi halinde. İşte Cameron Payne en iyi halinde. Tyler Kolek daha görmedi. Landry Shamet'ı arttırabilirdim belki. Ama burada Mitchell Robinson'a 2 overall verdim. Yani sakatlıklardan önce Mitchell Robinson'ın daha iyi olduğu bir dönem vardı. 2 overall verdim o yüzden Mitchell Robinson'a. Los Angeles Lakers LeBron James'e, Miami Heat LeBron James yaptık. 99 overall, yani başka arttıracak biri bulamadım. Ki baktım baktım arttıracak bir. Ya belki Gabe Vincent'ı 78-79 Gabe Vincent yapabilirdik ama LeBron James abi en iyi günlerine geri çevirdik. Orlando Magic'te Gary Harris kariyerinin başında 80 overall ve Denver Nuggets'tayken zaten kontrat almasının da sebebi çok potansiyelli bir oyuncu olarak gözüküyordu. İyi bir oyuncu olarak gözüküyordu ama bu kariyeri hiçbir zaman dolduramadı Gary Harris. Ama burada tekrardan bir şans verdik Gary Harris'e. Dallas Mavericks, Klay Thompson görüyorsunuz 92 overall bir Klay Thompson. Kyrie Irving ve Luka'nın yanına bir de Klay Thompson geldi. Seni de 3 numara yapacağım Klay. Çok öldürücü olabilir. Dallas Mavericks'i yenmek çok zor olabilir. Luka Doncic, Klay Thompson, Kyrie Irving üçlüsü. Birbiriyle çok uyumlular. Prime Klay Thompson Luka Doncic'le oynasaydı nasıl durdururdum bilmiyorum. Brooklyn Nets'i konuşmaya gerek yok. Prime Ben Simmons verdim. Prime D'Angelo da verebilirdim ama Prime Ben Simmons daha iyiydi. O yüzden Prime Ben Simmons'ı çaktık buraya. Ne yapacak ama playoff'a mı sokacak bu takımı? Denver'da çok fayda sağlayan takımlardan biri oldu. Russell Westbrook 81 overall'da 14 overall'lık bir fayda sağladı buradan. 95'e çıktı birden. Prime Russell Westbrook Oklahoma City Thunder günleri, MVP günleri, bu patlayıcılık, bu atletizm Nikola Jokic'in oyun zekasıyla birleştiğinde bakalım neler olacak. Burada da Jamal Murray 2 numaraya mı atsak? Indiana Pacers. Bunlara hiçbir şey yapmamış olabilirim ya. Bir tek Pascal Siakam'ı arttırdım herhalde. Yoksa ya yok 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 yok, hatırladım. Tyrese Haliburton'un bir sene önceki overall'ını verdim. 90 overall. Şu an 88'de 90'a çıkardım. Ama bu takımda da yani Prime'ına çevireceğim hiçbir oyuncu yok. Zaten Prime'da. Belki James Johnson çevirdim de 70 overall James Johnson 76 olurdu. New Orleans Pelicans'ta CJ McCollum'u Portland günlerine çevirdik. 28 yaşında 87 overall bir CJ McCollum. Takımın en iyilerinden biri. CJ McCollum bu New Orleans Pelicans'a yardımcı olabilir mi? Hiç sanmıyorum. Detroit'te Cade Cunningham'in yanına Prime Tobias Harris geldi. Toronto'ya ne yaptık? Toronto'da Bruce Brown'u arttırdık herhalde. Bir daha bakayım. Evet, 26 yaşına döndüğüne göre Bruce Brown'u arttırdık Toronto'da. Şampiyonluk senesi Bruce Brown. Denver Nuggets'taki Bruce Brown'a geri çevirdik. Houston Rockets'ta Fred VanVleet'i gençleştirdik. Toronto Raptors dönemindeki Fred VanVleet'i aldık. Alpi ile birlikte bir playoff şansları olacak mı ona bakacağız. San Antonio işte. Benim favorilerimden biri. Benim iki favorim varsa bir Luka Doncic'in yanındaki Klay Thompson. Dallas'a Klay Thompson'ın prime'ı çok iyi oldu. İki de bu. Wembanyama'nın yanına prime Chris Paul. New Orleans Hornets Chris Paul. Yani ligin altını üstüne getiren 20 sayı 12 asistlik Chris Paul. Bu Chris Paul'le bu Victor Wembanyama gerçekten istatistiklerini çok merak ediyorum. Yakından bakacağım. 98 ne abartmışsın. NBA 2K'de New Orleans Hornets All Time kadrosunda Chris Paul 98 overall'dı. Ben hiçbir şey yapmadım. Oradaki adamı aldım. Buraya getirdim. Keza Chris Paul New Orleans Hornets'te yani 2007-2008'de MVP'de ikinci sıradaydı. 21 sayı 11.5 asistle. Ligin en iyi point guard'ıydı. 11.5 asisti de 2 top kaybıyla yapıyordu sadece. Bir sonraki sezonda MVP ligde 5. sıradaydı. 23 sayı 11 asistle. Ligin top çalma kralıydı bu sezonlarda.
My gosh, my favorite point guard, Chris Paul, man.
Good, bro. How you doing? Nah, who are you?
Kevin Durant, Devin Booker'ın yanına Prime Bradley Beal. Bu Prime Bradley Beal de nedir? Washington'da 30 sayı ortalama tutturan Bradley Beal'dır. 89 overall. Yani bu büyük üçlü belki bu haliyle hayal ediyordu Bradley Beal'ı getirdiğinde. Ama bu halini çok fazla görmediler sahada. Bakalım, burada böyle bir şans verdim. Yine bir şey olacağını sanmıyorum ama. Oklahoma City Thunder'da aynı şekilde her oyuncusunun prime olduğu bir takım. Yani herkes prime'ında ya da çok genç bir kadro olduğu için prime'ına yakın. Prime olmak üzere. Bu takıma bir overall bile vermedim. Kimseyi geliştirmedim. Çünkü herkes prime'ında abi. Bu takıma hiçbir şey yapamaz. Bu takımda yapacak hiçbir şey yok. Minnesota Timberwolves'da Anthony Edwards'ın yanına Prime Mike Conley, Memphis Grizzlies günlerindeki o iyi Mike Conley ki bu takıma böyle point guard eksiği de var. Prime Mike Conley buraya çok oturabilir. Portland Trail Blazers'ta Prime DeAndre Ayton, Phoenix Suns günleri üstündeki formadan da görüyorsunuz. 86 overall'lık DeAndre Ayton getirdik. Golden State'e Draymond Green'in prime'ını getirdik. O da 89 overall. Washington Wizards'a Kyle Kuzma. Prime Kyle Kuzma'yı getirdik. Kyle Kuzma'nın prime'ına çevirdik. Bu kadar. Ligdeki bu kadar. En çok kim fayda sağlamış? En çok takımını geliştiren hamle kim olmuş? Şimdi simüle edeceğim en azından All-Star arasına kadar. Prime'ına dönen oyuncular arasında All-Star olacak olan var mı? Ödül alabilecek olan var mı? Bunlara bakacağız. Geçirdiği sezonlara bakacağız. Philadelphia fena gitmiyor. Evet. Paul George Prime'ı işe yaramış gibi. Paul George Prime'ı şampiyon yapar mı peki Philadelphia'ya? Tamam, All-Star'ı geçtik. Şimdi bir şeye bakmak istiyorum. Bunlardan takaslanan oldu mu öncelikle? Bakıyorum bizim adamlardan takaslananlar olmuş mu diye ama olmamış herhalde. Prime'a çevirdiğimiz oyunculardan hiçbiri takaslanmamış. All-Star'lara bakacağız. Kim All-Star olmuş? Bu sezonun All-Star'ları. Prime olan, Prime'a çevirdiğimiz Kevin Love All-Star olmuş mesela. 24.5 sayı, 15.5 rebound. Kesin rebound kralıdır bu ligin. 5 de asist yapıyor. Miami'ye çok iyi gelmiş Kevin Love. Aynı zamanda Paul George da All-Star olmuş. Prime Paul George 23 sayı, 7.5 rebound, 5 asist de yapıyor o da buna. Başka da Prime'a çevirdiğimiz Tyrese Haliburton'a 20 sayı 10 asistle All-Star'a geri dönmüş diyelim. Batı'da Prime LeBron James 30 sayı, 7.5 rebound, 8.7 asist yapıyor. %55 saha içiyle. Prime Russell Westbrook 23 sayı, 9 rebound, 10 asist diyelim buna. Yine neredeyse triple double ortalamalarıyla burada. Chris Paul 19.5 sayı, 10.4 asist, %50, %40, %80 ile. DeMar DeRozan, o da prime, 26 5 6. Victor Wembanyama, Kevin Durant, Klay Thompson da All-Star olmuş. Bak, Klay Thompson da All-Star günlerine geri dönmüş Luka Doncic'in yanında. 23.5 sayı atıyor. %45 üçlük atıyor. Prime James Harden'da. Bak mesela bu Prime James Harden'a göre az olmuş bu sayılar. 24 sayı 8 asist yapıyor. Acaba Kawhi Leonard yanında diye mi onu bilmiyoruz ama bana az geldi. Kulağa az geldi. Bakalım sezon sonuna kadar simüle edelim. Sezon sonunda hepsinin istatistiklerine bakacağız. Luka Doncic MVP oluyor. Triple double ortalamalarıyla 30 sayı, 10 rebound, 10 asist. Luka Doncic MVP olmuş. Yılın çaylağı Jared McCain. Yılın 6. adamı Keyonte George. Bizden bir ödül yok mu ya? Bizden dediğim bu prime oyunculardan yok. Dallas Mavericks 63'e 19 gitmiş. Bakalım ama en çok kimin takımı gelişmiş ona bakmak istiyorum. Kevin Love All NBA birinci takıma girmiş prime'lardan. Bir Kevin Love var, bir de LeBron James var buralarda. Prime LeBron James zaten All NBA 1'e girmesi normal ki istatistikleri de Luka Doncic'ten belki daha iyi. Çok daha yüzdeli atıyor çünkü. Kevin Love da 24 sayı 15 rebound. Kevin Love bile MVP olabilirmiş ama takım başarısıyla alakalı Dallas'ınki ve Luka'nınki. Russell Westbrook All NBA 2'de 23.5 sayı atıyor. 9.5 rebound 10 asist yapıyor. %45 saha içi, %32 üçlükle. Paul George 23.5 sayı 7 rebound 5 asist. Çok yönlü bir performans. James Harden'a bakıyoruz. 24 sayı 8 asist yapıyor. DeMar DeRozan'a bakıyoruz. 25 sayı atıyor. Şimdi ben şuna bakmak istiyorum. En çok hangi takımı geliştirmiş bu? Burada mesela Philadelphia'yı gerçeğe göre bayağı geliştirmiş. Çünkü Prime Paul George'la birlikte Doğu'da ikinci olmuşlar. New York birinci bu arada. New York'ta sadece Mitchell Robinson'ı 2 overall arttırdık. Nerede oğlum Mitchell Robinson? Mitchell Robinson takaslamışlar. Yani 2 overall arttırdık, onu kullanmamışlar bile, takaslamışlar. Marvin Bagley'i almışlar. New York hiçbir hamle yapmadan, yani hiçbir oyuncusunun prime haline dönmeden birinci. Lig birincisi. Cleveland Cavaliers'da da bir hamlemiz yoktu diye hatırlıyorum. Tristan Thompson hamlemiz vardı. O da 5.5 sayı 8.5 reboundla bir katkı sağlamış en azından kenardan. Miami Heat. Bak Miami Heat de yukarılara çıkmış. Kevin Love sayesinde onun istatistiklerine bakmıştık. Detroit Pistons burada Tobias Harris herhalde iyi oynuyor. 15 sayı atıyor. Aşağılara iniyorum, aşağılara iniyorum. Mesela Boston Celtics 8'e kadar düşmüş. Al Horford bu takımı bozmuş mu diyeceğim. 16 sayı 7 rebound yapıyor. Al Horford nasıl bozmuş? Ben Simmons'ı merak ediyorum. 20 sayı 8 rebound 7 asist. Bu da iyi bir sezon geçirmiş. Ben Simmons'ın sezonunu da beğendim. Biz Batı'ya geçelim abi. Bizim adamlar Batı'da. Dallas Mavericks Batı birincisi zaten. Luka Doncic, Kyrie Irving, Prime Klay Thompson. Çok zor. Çok çok zor. Yani bu takımın yenilme ihtimalini görmüyorum. San Antonio Spurs, Prime Chris Paul 18.5 sayı 10 asist yapıyor Wemby'ye. Wemby de 25 sayı 12 rebound yapıyor. Bak San Antonio Spurs ve Dallas Mavericks benim favorilerim de. İkisi de 60 galibiyetin üstünde almış. Chris Paul ve Klay Thompson'ın prime halleri gerçekten 180 derece değiştirmiş bu takımları. Minnesota'ya Mike Conley de iyi gelmiş. Zaten böyle bir garda ihtiyacı olduğunu söylüyorduk. 13 sayı 8 asistle orada bir dengeleyici bir rol oynuyor Mike Conley. Prime Russell Westbrook'un istatistiklerine bakmıştık. Nikola Jokic'in yanında. Ki Nikola Jokic de 23 sayı 10.5 rebound 9 asist yapıyor. Prime Draymond Green istatistikleri çok iyi olmamıştır. Çok görkemli değildir. Gerçi 13 sayı 7 rebound 6 asist gayet iyi de. İstatistiklerle açıklanmayacak bir oyunu var ve galibiyete taşıyor. Prime LeBron James'in takımı, yani gerçi LeBron ya bu takım Lakers en az etkilenen takımlardan biri geliştirmelerden. Çünkü LeBron James zaten 95 overall'dı, 99 overall oldu. Yani sadece 4 overall kazandı. Ama mesela Denver Nuggets'a baktığımızda Russell Westbrook 81'den 96 oldu. Yani 15 overall kazandı. Lakers'ın çok etkilenmemesi normal. James Harden burada Kawhi Leonard'la birlikte. Kawhi Leonard ne yapıyor ona bakmak istiyorum. Kawhi Leonard'ın sayı ortalamaları bayağı düşmüş James Harden gelince. Sacramento'da Prime DeRozan playoff'a sokuyor, play-in'e sokuyor takımı. Oklahoma City'de geliştirme yoktu. Ve kötü olan takımlar, yani Phoenix Suns 12. Prime'ı da olsa Bradley Beal'ın demek ki bu Phoenix Suns'dan bir numara olmuyor. Aynı şekilde Houston Rockets'ta Prime Fred VanVleet ile play-in dışında kalmış. Fred VanVleet 14 sayı 7 asist yapıyor. Gerçekteki Fred VanVleet daha iyi şundan. Şimdi play-in maçlarına bakmak istiyorum. İlk play-in maçını simüle ettik. Sacramento Kings kazanıyor ve playoff'a atıyor kendini. Prime DeMar DeRozan'ın 27 sayısıyla birlikte playoff'a giden bir Sacramento Kings var. Dalton Knecht 35 atmış ama yetmemiş. Diğer maçı simüle edelim. Clippers'da Memphis Grizzlies'i eleyerek şansını devam ettiriyor. Prime James Harden mı? Prime LeBron James mi? Diğer tarafa bakalım. Chicago Bulls Boston'ı yeniyor. Chicago'da kim vardı ya? Ha, Prime Vucevic vardı. Çok bir şey değişmedi. Boston Indiana izleyeceğiz burada. Burada da Al Horford Tyrese Haliburton'a karşı. Los Angeles derbisi. Yakından bakıyoruz. İnşallah son toplara gider ve atlarız. Yalnız Clippers dominasyonu var. Fark 8, fark 9. Yakın geçmiyor. James Harden, Prime James Harden, Prime LeBron James eliyor. LeBron 33-7-7 yaptı. Ama James Harden 24 sayı 14 asiste bu maçı kazandırdı takımına. Anthony Davis'ten 24 sayı. Dalton Knecht geçen maç 35 atmıştı. Bu maç 8 attı. Prime LeBron'un burada elenmesi imajımız açısından çok kötü oldu. Boston'da rezilliğe izin vermiyor. Al Horford çok iyi oynamamış ama Indiana Pacers'ı geçiyorlar ve playoff'ta yerini buluyorlar. Şimdi burada Klay Thompson'la Dallas Mavericks, Prime James Harden'la Los Angeles Clippers eşleşmesi var. 7. maçlara giderse atlarız. Biraz hızlanıyoruz burada. 7. maça giden bir eşleşme olur mu bakıyoruz. Dallas çok rahat çıktı. Yani ben Dallas'ı geçen bir takımın olacağını düşünmüyorum. Dallas'ı asla bir takım Yani belki San Antonio ama onlar da ilk turda çok zorlandılar. Minnesota süpürerek çıktı Oklahoma'ya. Oklahoma ilk turda süpürüldü yalnız. Demek ki Mike Conley Minnesota'yı bu kadar iyi bir hale getiriyor. 7. maça giden eşleşmeler. Tamam. San Antonio Spurs, Minnesota, Golden State, Dallas üst tur eşleşmeleri. Klay Thompson Golden State'e karşı, Stephen Curry ve Prime Draymond Green'e karşı. Orada bir hikayemiz var. Burada Chris Paul, Mike Conley eşleşmemiz olacak. Burada yalnız bunu geçiyorum ya. Bu maç bizim için önemli değil. İlk turları geçelim. Bunlar önemli değil. Detroit'te 7. maçta bir üst tura çıkıyor. Yani Tobias Harris Detroit'te Cleveland'ı elettiriyor. Sadece Prime Tobias Harris'le başarıyorlar buna. Ki o da sadece 9 sayı atıyor. İnanılmaz bir şey de yapmıyor ama bu Cleveland'ı eliyorlar. Yani tek bir hamleyle bu değişiklik çok ilginç. Burada 7. maçta ne oluyor? Jaylen Brown 37, Al Horford 26. Bak bu Al Horford'a ihtiyaçları var. Bu Al Horford önemli abi. İhtiyaçları var, 26 sayı atıyor. Bu arada Westbrook'lu Denver Nuggets da elenmiş, evet. Westbrook playoff'larda ne yapıyor? Triple double yapıyor. 24 sayı, 10 rebound, 10 asist. %43, %32 yalnız. Yüzdeleri, verimliliği çok çok kötü. Ki 30-10-10 yaptığı sezonda da 16-17 sezonda da 30-10-10 yapıyor burada da. Ama %42 saha içi atıyor. %34 üçlük atıyor. 5.5'da top kaybı var. Yani Westbrook zaten hayatının hiçbir evresinde çok fazla verimlilikle işi gücü olan bir adam olmadı. Burada da bu verimsizlik belki ilk turda kaybettiriyor ona. Golden State maç aldı Dallas'tan. Golden State Dallas'tan maç aldı. San Antonio 3-1 önde. San Antonio üst tura çıkıyor. Wemby Klay Thompson eşleşmesi izleyecek miyiz? Evet, izleyeceğiz, izleyeceğiz. Burada 4-0'la geçen bir Chicago var. Ya Chicago sadece Prime Nikola Vucevic'le buraya kadar nasıl geldin? Prime Nikola Vucevic de All-Star olmuşluğu var ama hiçbir zaman bu kadar faydalı bir topçu değildi. Boston Celtics 7. maçları vermiyor. Al Horford işlerine yaramış mı burada? Al Horford sadece 4 sayı, 4 rebound, 3 asist yapmış. Yani Boston Celtics gerçekteki gibi oynamış ve kazanmış. Burada 7 ve 8 play-in'den giren iki takımın eşleşmesi var. Burada da tam tersine 1 ve 2 ligin lider iki takımının eşleşmesi var. Bu eşleşmeye yakından bakarım çünkü en iyi iki takım bunlar. Yalnız Dallas San Antonio'yu da perişan ediyor ya. Dallas San Antonio'yu da perişan etti. Luka Doncic 46 sayı, 12 rebound, 15 asist. Yani çok özel bir istatistik kağıdı. Klay Thompson 23 sayı atıyor. 7'de 5 üçlükteki playoff'larda %39'a düşmüş üçlük yüzdesi ama yine 20 sayısını atıyor Prime Klay Thompson olduğu için. San Antonio'da Chris Paul 21 sayı 12 asist yapmış. 4 top çalması var ama yeterli olmuyor. Doğu Konferansı çok şey ya. Çok patates. Cacık yani. Evet. Son 3.42. Bir sahada görelim ya şu prime adamları. Klay Thompson'ı köşede görüyorum değil mi? 9 numara. Neden 9 numara bilmiyorum ama Klay Thompson köşede. Luka Doncic birebirini oynuyor. Luka Doncic Chris Paul eşleşmesi çok kötü yalnız derken Chris Paul topu çaldı. Yere atladı. Chris Paul çok istiyor. Çok istiyor Chris Paul. Topu alabildi mi? Topu alamıyor ama Chris Paul zaten ligde çok top çalma krallığı olan da bir oyuncu. Burada kazanmak için her şeyi yapıyor. Şimdi Dallas bu maçı alırsa bu seriyi götürür ve kimse bir şey yapamaz. Kimse bir şey yapamaz onlara karşı. Burada Dallas'ı durdurması lazım Chris Paul ve ekibinin.
Doncic burada orta mesafesini atıyor. Yani 2-0 olursa bu serinin şampiyon Dallas derim. Ama 1-1 olursa belki bir şey yapabilirler. Victor Wembanyama Chris Paul ikilisi. Bakalım buna dur diyebilecekler mi? Victor Wembanyama Dereck Lively'nin üzerinden zor bir şut, isabetsiz. Yani bence daha çok Chris Paul'leri de varken ikili oyun oynamalılar. Jeremy Sochan'dan iyi savunma. Chris Paul rebound'u aldı. Şimdi açık sahada çıkıyor. Pasını verdi Devin Vassell'e. Devin Vassell tekrardan Chris Paul'e. Victor Wembanyama'nın eşleşmesi var. Chris Paul kendim kullanacağım dedi. Üçlüyü kaçırdı. Klay Thompson rebound'u aldı. Kaldırıp atabilir. Yani Prime Klay Thompson her şeyi atabilir. Klay Thompson üçlüyü, o da isabetsiz. Top tekrardan Chris Paul'le. Chris Paul. Bir Wembanyama ile ikili oyununuzu görelim ya. Chris Paul yine geri çekti. Üçlüğüne gitti. Chris Paul eşitliği sağlıyor. Yani Prime Chris Paul de NBA'nin en clutch oyuncularından biridir. Her zaman maç sonlarında harika oynar. Maç sonlarındaki en güvenilir opsiyondur Chris Paul. Burada da bunu gösteriyor. Luka Doncic step back üçlü isabetsiz. San Antonio geliyor. Chris Paul içeri indirecek mi? İndiriyor Victor Wembanyama'ya. Harika pas. Sol eliyle Wemby kaçırıyor. Wemby yine kaçırdı. Klay Thompson kimseye bakmıyor. Tamam, Prime Klay Thompson'sın da bir perdelerden çık bari. Ne yapıyor? Ne yapıyor Klay Thompson? Kafasını kaldırmıyor. Ben atacağım diyor. Devin Vassell. Devin Vassell Klay Thompson'ı zorladı. Çembere gitti ve bitirdi. San Antonio önde. Luka Doncic. Luka Doncic Chris Paul'un üzerine gitti. Çok yüksekten ama oradaki Victor Wembanyama yardımı. Tamam, Chris Paul'le savunmak çok zor olabilir ama Victor Wembanyama yardıma gelince her şey kolaylaşıyor. Chris Paul orta mesafesi isabetsiz. Victor rebound'u aldı. Smacı vuruyor Victor Wembanyama. Uzaylı. Şimdi Luka Doncic'in yorgun olduğunu görüyoruz. Luka Doncic yine Victor'un üzerine gidiyor ama Klay Thompson bomboş. İsabetli, isabetli, isabetli. Yani anlatmaya gerek bile yok. Klay Thompson, özellikle de Prime Klay Thompson'ı boş bırakırsan kaçma ihtimali yok ki o şutun. Chris Paul Victor Wembanyama'ya indirdi. Victor Wembanyama fade ve orta mesafesi isabetli, çok zor. Çok zor. Luka Doncic atar atar, o da atar, o da atar. Luka Doncic kaçırdı. Karşısında kimse yoktu. Chris Paul gömüldü adeta. Luka Doncic kaçırdı. Şimdi Chris Paul'un cevap vakti. O da kaçırdı. O da kaçırdı. Açık kapı bıraktı. Chris Paul maçı bitirebilirdi, bitirmedi. Şimdi Kyrie Irving. Kyrie Irving sağ forvette. Luka Doncic'e gittiler. Luka Doncic, Luka Doncic hemen telafi etti. Yani evet, boş şut kaçırdı, olur. Gitti Chris Paul'e el gösterdi. Döndü, üçlüyü koydu aynı şekilde. Son 28 saniye berabere. Chris Paul'un ellerinde top. Yani böyle anlarda Chris Paul'e vermek istersiniz topu. Chris Paul'le Wemby'ye vermek istiyor. Daha uzaylı diyor. Wemby turnikesi isabetsiz. İsabetsiz. Dallas'ta da gitmek isteyeceğiniz bir Luka Doncic var tabii ki. Luka Doncic'in bir sürü game winner'ını hatırlıyoruz, biliyoruz. Batı finallerine bir tanesini daha sıkıştıracak mı? Karşısında Chris Paul var. Luka Doncic son saniyeye kadar kullanacak diye bekliyorum. Kyrie Irving de var gerçi burada. Yani o kadar çok tehdit var ki burada. Kyrie Irving Niye bu kadar erken kullandı? Neden? Neden bu kadar erken kullandı isabetsiz? Yani çok kötü bir tercih Dallas'tan. Çok hızlı kullandılar. Son topa kalsalar kaybetme ihtimalleri yoktu. Şimdi Chris Paul'un ellerinde top. Tekrardan Wemby'ye gitti. Wemby'yi kullanmak istiyorlar. Victor Wembanyama, Victor Wembanyama, Victor Wembanyama. Yani Dallas tutsaydın en kötü ihtimalle uzatmaya gidiyordun. Luka Doncic tam sağa yolladı isabetsiz. Seride durum 1-1. Büyük bir gerizekalılık. Bir maç daha simüle edelim. Dallas ama bir sonraki maçı kazanıyor. Victor 35-5 yapmış ama yetmiyor. Luka Doncic'e karşı yetmez tabii ki. Diğer tarafta durum ne yalnız? Doğu Konferansı eşleşmesine bakalım. Boston Celtics'te Jayson Tatum'un iyi performansı var. Al Horford'un pek olumlu katkı getirdiğini söyleyemeyiz. Nikola Vucevic kadar getirmiyor en azından. Ki bence en iyi Al Horford, Prime Al Horford, Prime Vucevic'ten daha iyidir. Bu arada Luka Doncic bir maç daha aldı. Klay Thompson 27 sayı atıyor. Çok yüzdesiz atmış bu arada. 23'te 9, 14'te 3 üçlük. Chris Paul ama sadece 13 sayıda kalmış. 13 şutta 13 sayı. Chris Paul'un kariyerinin en kötü maçlarından biri gelmiş. Ve Boston Celtics finalle geçen seneki finalle aynı senaryoya gidiyoruz gibi. Bakalım, evet. Yani bu videoda ne oldu? Bütün 30 takıma da bir oyuncusunu prime yapma hakkı verdik ve Boston Celtics Dallas finali oldu. Geçen senekiyle aynı şey oldu. Hiçbir şey de değişmedi. NBA bildiğimiz gibi. Boşa geçmiş bir ömür, sadece bunu derim. İşte Prime Westbrook olsaydı, Prime James Harden olsaydı, Prime Chris Paul olsaydı da bir şey değişmiyormuş. Dallas Boston yine finalde eşleşiyormuş. İlk maçı Boston alıyor. Aa! Klay Thompson NBA finallerinde böyle atarsan ama maç falan alamazsın. 2-0. 2-0 mı? Klay Thompson yalnız patır patır bırakmaya devam ediyor. 11'de 1. Tamam. 3. maçı alıyorlar. Yani Kyrie 39, Luka 34 11 7 yapıyor. Klay Thompson 9'da 4, 15'te 6. Çok iyi yüzdeler değil ama yine bir öncekilerden iyi. Bunu söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla. Bunu da alırsa Dallas Mavericks en azından 6. maça gitme şansları olacak. Ve 6. maça giderseniz elinizde Prime Klay Thompson var. Game 6 Klay Thompson var. Hadi NBA finallerine atlayalım. Klay Thompson köşede, Al Horford ellerini kaldırıyor. Yani Boston Celtics'te yeterince yıldızları yokmuş gibi bir All-Star daha verdik tabi. Bu da biraz kötü oldu ama diğer tarafta da Prime Klay var yalnız. Kyrie Irving'i boş bırakırsan cezalandırır diyecektim. Kyrie Irving affediyor. Affeden bir Kyrie Irving görüyoruz şu an. Payton Pritchard'dan Jayson Tatum'a. Prime Klay Thompson'ın üzerine gitmek iyi bir fikir mi bilmiyorum çünkü iyi de savunmacıdır. İyi bir fikir. Eğer Jayson Tatum'sanız iyi bir fikirmiş. Luka Doncic orta mesafesine gitti. Payton Pritchard'ın üzerinden ne yapıyor bu Dallas? Ne yapıyor? Yani Dallas elleriyle veriyor şampiyonluğu resmen. Jayson Tatum yine Klay Thompson'ın üzerine gidecek. Bana iyi bir fikir olduğunu göstermek istiyor. Ve gösteriyor. Jayson Tatum bir de poster. Yani baksana Klay Thompson'ın üzerinden kimse yokmuş gibi. Sanki günümüz Klay Thompson'ıymış gibi davranıyor ona. Yani az önce Kyrie boş üçlük kaçırdı. Luka Doncic boş orta mesafe kaçırdı. Dallas Mavericks kendi elleriyle veriyor. Luka Doncic burada iyi pas. Ekstra pas PJ Washington'a. PJ Washington üçlü. Fark 2, hala şansı var Dallas'ın. Payton Pritchard Jayson Tatum'a indirdi. Jayson Tatum iyi hissediyor. Porzingis'e gittiler. Porzingis kaçırdı. Şimdi Dallas'a bu şans verildi. Luka Doncic Payton Pritchard'ın üzerine gidiyor. Üçlüğünü attı. Luka Doncic.
Rezillik. Büyük rezillik. Jayson Tatum tıkanacak mı acaba faul çizgisinde? Yoksa 2'de 2 atıp takımı rahatlatıp farkı 2 topa çıkaracak mı? Tıkanmıyor. Dallas Mavericks buradan çıkabilecek mi? Yani hızlı bir üçlük her şeyi çözebilir. Luka Doncic'e gidiyorlar. Luka Doncic de potaya gidiyor. Pasını verdi PJ Washington. Az önce oradan soktu. Yine sokuyor. Ya PJ Washington sanki karşısında Oklahoma City Thunder varmış gibi sokuyor. Jayson Tatum topu çıkaracak Derrick White'a. Derrick White'a faul geldi hemen. Dallas hayata tutunmaya devam ediyor. Derrick White ikincisi. O da 2'de 2'sini atıyor. Dallas'ın molası yok yalnız. Luka Doncic de topu getiriyorlar. Bu sefer Jrue Holiday savunuyor. Az önce Payton Pritchard savunuyordu. Luka Doncic pasını verdi PJ Washington. Aynı yerden bir tane daha mı? Bu sefer kaçırdı. Bu sefer kaçırdı. Derrick White 2'de 1 atarsa 3-1 gibi büyük bir üstünlüğü ele geçirecek Boston Celtics. Derrick White 2'de 2 atıyor. Endişeye mahal yok diyor. Ben varsam bu maç biter diyor. Luka Doncic istediğini atsın şimdi. Kyrie Irving sağ forvetten el üzeri üçlük isabetsiz. PJ Washington denedi. Uğraştı. Olmadı. Şimdi 5. maça gidiyoruz. Dediğim gibi Dallas burada bir maç çalabilirse 6. maç Klay performansı görme ihtimalimiz olacak. Yani 6'ya götürün yeter Dallas. 6'ya götürün yeter ama götüremiyorlar. Götüremeyecekler. 5'te bitiriyor Boston Celtics. 5'te bitiriyor. Jayson Tatum finaller MVP'si. Klay Thompson son maç yine 10'da 3 atıyor. Yani rezil bir final performansı Klay Thompson'dan. Al Horford'dan 13 sayı 9 rebound gelmiş. Yani 14 sayı 5 rebound gerçekte de yapabilirdi bu istatistiği. All-Star Al Horford'a gerek yoktu. Ama ya bu videoda gördüğümüz şey, her takımdan sihirli bir değnekle bir oyuncuyu prime haline getirseydik NBA'de hiçbir şey değişmezdik. Ne finali kazanan takım, ne işte kaç maçta kazandıkları, ne final eşleşmesi, hiçbir şey değişmiyor. Tek değişen şey Jayson Tatum MVP oluyor Jaylen Brown yerine. Yani uğraşsak yapamazdık ya. Uğraşsak yapamazdık. Geçen seneyle aynı senaryoyu uğraşsak yapamazdık. Bu deney hiçbir şey değiştirmedi. Kartları yeniden dağıtmadı. Ama keyifli bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakıp yorumlarda eleştirilerinizi olumlu olumsuz yazarsanız benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.